Merhaba, bu derinlemesine incelememize hoş geldin. Bugün senin için hazırladığımız em, fizikle ilgili notları, özellikle de şu dinamik konusunu ele alan dinamik nokta P D F dosyasını masaya yatırıyoruz.
Evet, oldukça kapsamlı görünüyor.
Aynen, bu notlar bayağı açık. Belki de fizik öğretmeni Hacı Veli Torun'un da bir katkısı olmuştur, ne dersin? O yüzden anlaşılır olması tesadüf değil gibi.
Olabilir tabii, emeğe geçenlere teşekkür etmek lazım.
Kesinlikle. Konumuz Newton'un hareket yasaları ve etrafındaki o kilit kavramlar, kuvvet, ivme, sürtünme, kütle, ağırlık, e, hava direnci falan.
Bayağı temel konular aslında.
Evet, amacımız ne? Bu temel prensiplerin özünü kavramak, kuvvetlerin hareketi nasıl şekillendirdiğini anlamak ve bunların etrafımızdaki dünyada nasıl işlediğini görmek.
Mesela bir roketin o devasa kütlesiyle nasıl göğe yükselebildiğini ya da neden bir tüyün bir taştan daha yavaş düştüğünü, değil mi? Günlük hayattan çok örnek var.
Aynen öyle. İşte bu gibi soruların cevaplarını arayacağız. Hazırsan başlayalım mı?
Başlayalım.
İlk olarak şu meşhur ikinci yasaya bir bakalım. Hani F eşittir M A. Notların bunu kuvvet ve ivme arasındaki ilişki olarak tanımlıyor. Diyor ki bir cisme etki eden net kuvvet onun kütlesiyle kazandığı ivmenin çarpımına eşit.
Evet.
Yani bir şeyi ittiğinde ona bir hız değil, hızında bir değişim kazandırıyorsun. Bu ilk bakışta basit gibi ama aslında hareket anlayışımız için devrim niteliğinde, değil mi?
Kesinlikle. En temel yanılgılardan biri bu zaten. Kuvvetin doğrudan hız yarattığını düşünmek. Oysa Newton diyor ki, hayır, kuvvet ivme yaratır. Yani hızdaki değişikliği.
Hmm.
Ve bu ilişki sadece sayılarla da ilgili değil, yönlerle de ilgili. Yani kuvvet ve ivme vektörel, biliyorsun yönü olan büyüklükler. Net kuvvet ne yöne ise ivmelenme de o yöne oluyor. Bu çok güçlü bir fikir.
Evet, doğru.
Notlarındaki gibi aynı kuvvetle daha ağır bir cismi ivmelendirmek istersen, e, elde edeceğin ivme daha küçük olur. Kütle adeta değişime karşı bir direnç gibi davranıyor.
İşte buna eylemsizlik diyoruz, değil mi?
Aynen öyle. Eylemsizlik.
O zaman eylemsizlik, yani bir cismin hareket durumunu koruma isteği doğrudan kütlesiyle mi ilgili? Daha kütleli bir cismin hareketini değiştirmek daha zor anladığım kadarıyla.
Tam olarak öyle. Peki bu F eşit M A formülündeki A yani ivme tam olarak ne anlama geliyor? Sadece hızlanmak mı demek?
Güzel soru. İvme, hızın herhangi bir şekilde değişmesi demek aslında.
Herhangi bir şekilde. Evet, bu hızlanma olabilir, yavaşlama olabilir. Hatta sabit bir süratle giderken yönünü değiştirmek bile olabilir. Mesela virajı dönen bir araba düşün. Hız göstergesi aynı rakamı gösteriyor olabilir ama
Ama yön değişiyor.
aynen yönü değiştiği için ivmeli hareket yapıyordur.
Notlarındaki jet uçağı örneği hızlanmayı gösteriyor, frene basan araba örneği ise yavaşlamayı, yani negatif ivmeyi.
Anladım.
Kısacası hız vektörü değişiyorsa ortada bir ivme ve dolayısıyla net bir kuvvet vardır.
Tamam, o zaman net kuvvet yoksa ivme de yok. Cisim ya durur ya da sabit hızla düz bir çizgide gider. Ama gerçek dünyada hareket eden bir şeyi bıraktığımızda genellikle yavaşlar ve durur.
İşte orada başka bir kuvvet devreye giriyor.
Sürtünme kuvveti değil mi? Notların buna ayrı bir bölüm ayırmış.
Aynen öyle. Sürtünme, yani birbirine temas eden yüzeyler arasında harekete karşı koyan her zaman e, var olan bir kuvvet. İki ana türünden bahsedebiliriz. Statik sürtünme,
Yani duran cismi harekete geçirmeye çalıştığımız anki.
evet, o andaki direnç ve kinetik sürtünme, yani cisim zaten hareket halindeyken karşılaştığı direnç. Genellikle en ilginç olanı notlarında da vurgulandığı gibi statik sürtünmenin o maksimum değerinin kinetik sürtünmeden büyük olmasıdır.
Yani bir şeyi yerinden oynatmak onu hareket halinde tutmaktan daha zor. Bu hani ağır bir koliyi itmeye çalışırken falan çok net hissediliyor.
Kesinlikle.
Peki bu sürtünmenin kaynağı ne? Yüzeyler pürüzsüz görünse bile var.
Kesinlikle var. Mikroskobik düzeyde hiçbir yüzey mükemmel pürüzsüz değil çünkü. Notlarındaki çizimler de bunu ima ediyor. Atomik seviyede böyle girintiler, çıkıntılar var.
Hmm.
Bu pürüzler birbirine takılıyor işte ve hareketi zorlaştırıyor. Sürtünme kuvvetinin büyüklüğü de temel olarak iki şeye bağlı. Bir, yüzeylerin cinsi, yani ahşap üzerinde ahşap mı, buz üzerinde çelik mi?
Anladım, malzemeye bağlı.
İkincisi de yüzeyleri birbirine bastıran kuvvet ki buna normal kuvvet diyoruz.
Peki ya temas alanı? Hani geniş lastiklerin daha çok sürtünme yarattığı gibi genel bir kanı var sanki.
İşte bu çok yaygın bir yanılgı ve notlarında bunu düzeltiyor. Şaşırtıcı ama belirli sınırlar içinde sürtünme kuvveti temas yüzeyinin alanına pek bağlı değildir.
Gerçekten mi?
Evet, yarış arabalarının o geniş lastikleri daha çok yol tutuşu sağlamak ve basıncı dağıtmak içindir aslında. Ya da A B S fren sistemlerini düşünelim, tekerleklerin kilitlenmesini önleyerek daha büyük olan statik sürtünmeden faydalanmaya çalışır. Çünkü kayan bir tekerlekte kinetik sürtünme devrededir ve durma mesafesi uzar.
Vay canına.
Demek ki sürtünme sadece bir engel değil, aynı zamanda kontrollü hareket için kritik bir araç.
Çok ilginç. Sürtünmenin bu kadar ince detayı olduğunu bilmiyordum doğrusu. Şimdi kuvvet ve hareketten bahsederken sıkça birbirine karışan iki kavram var. Kütle ve ağırlık. Notların bu ikisi arasındaki farkı netleştirmeye çalışmış. Kütle madde miktarı dedik. Peki ağırlık ne tam olarak?
Ağırlık basitçe bir cisme etki eden yer çekimi kuvvetidir.
Kütle M ile o yerdeki yerçekimi ivmesinin G çarpımıdır. Yani W eşit M G.
Tamam.
Kütle, cismin temel bir özelliği. Yani nerede olursa olsun değişmez. İçerdiği madde miktarı aynı kalır. Ama ağırlık yer çekimine bağlı olduğu için bulunduğun yere göre değişir.
Yani uzaydaki bir astronotun kütlesi dünyadakiyle aynı ama yerçekimi çok az olduğu için neredeyse ağırlıksız.
Aynen öyle.
Ya da Ay'a gitsek kütlemiz aynı kalacak ama daha az yerçekimi olduğu için daha hafif olacağız. Bu yüzden mi birimleri farklı? Kütle için kilogram, ağırlık için Newton kullanılıyor.
Tam olarak bu yüzden. Kütle skaler bir büyüklük, birimi kilogram. Ağırlık ise bir kuvvet, yani vektörel bir büyüklük, birimi Newton. Evdeki baskül aslında teknik olarak üzerine uygulanan kuvveti ölçer, yani ağırlığı veya normal kuvveti ama bunu yerçekimi ivmesini sabit kabul ederek bize kütle, kilogram olarak gösterir.
Anladım. Bu ayrım özellikle farklı gezegenlerdeki veya uzaydaki durumları düşünürken çok önemli hale geliyor tabii.
Anlaşıldı. Kütle ve ağırlık farkı tamam. Peki cisimlerin düşüşüne geri dönelim. Galileo'nun meşhur deneyini hepimiz biliriz. Havasız ortamda tüy de gülle de aynı anda düşer.
Evet, o klasik düşünce deneyi.
Ama gerçekte böyle olmuyor. Bunun sebebi hava direnci değil mi? Notların buna sürüklenme kuvveti de diyor. Evet, hava direnci işleri değiştiriyor. Bu, cisim havada hareket ederken havanın uyguladığı bir tür e, sürtünme kuvveti aslında. Nelere bağlı? Cismin hızına, hız arttıkça genellikle artar, şekline ve havayla temas eden yüzey alanına.
Hmm, şekil ve alan önemli yani.
Çok önemli işte bu yüzden aynı yükseklikten bırakılan bir kağıt yaprağıyla bir bilardo topu çok farklı davranır.
Peki bu hava direnci nasıl oluyor da limit hız dediğimiz bir kavrama yol açıyor? Yani bir cisim düşerken sonsuza kadar hızlanmıyor mu?
Hayır, hızlanmıyor. Şöyle düşün, cisim düşmeye başladığında hızı artar, değil mi?
Evet.
Hız arttıkça ona etki eden hava direnci de artar. Bu direnç yukarı doğru. Ağırlık ise aşağı doğru sabit. Bir noktada yukarı yönlü bu hava direnci kuvveti aşağı yönlü ağırlık kuvvetine eşitlenir.
Yani kuvvetler dengeleniyor.
Aynen. Cisme etki eden net kuvvet sıfır olur. E, net kuvvet sıfırsa Newton'un ikinci yasasına göre ivme de sıfır olur.
Yani artık hızlanmıyor.
Evet, cisim artık hızlanmaz, o anki hızıyla sabit bir şekilde düşmeye devam eder. İşte bu ulaşılan sabit hıza limit hız diyoruz.
Vay canına! Limit hıza ulaşıldığında ivme sıfırlanıyor demek.
Peki limit hız neye bağlı o zaman? Neden mesela paraşütçüler yavaşlayabiliyor?
Limit hız, dediğim gibi cismin ağırlığıyla hava direncinin dengelendiği hız. Hava direncini artıran faktörler, mesela geniş yüzey alanı gibi limit hızı düşürür. Paraşüt tam da bunu yapar. Yüzey alanını muazzam şekilde artırarak hava direncini artırır ve limit hızı güvenli bir seviyeye indirir.
Mantıklı.
Alanını artırarak daha yavaş düşmeyi ve havada süzülmeyi sağlıyor. Ağır ve kompakt cisimlerin, mesela bir güllenin limit hızı, hafif ve geniş cisimlere, mesela bir tüye göre çok daha yüksektir.
Anladım. Notlardaki Nelly'nin helikopterden atlama örneği de bu mantıkla açıklanıyor o zaman. Düştükçe hızı artıyor ama hava direnci de arttığı için net kuvvet azalıyor, dolayısıyla ivmesi sürekli azalarak sıfıra yaklaşıyor.
Tam olarak bu, hareketin ne kadar dinamik olduğunu gösteriyor.
Gerçekten öyle. Peki, geldik Newton'un son büyük yasasına, etki tepki. Her etkiye karşılık eşit ve zıt bir tepki vardır. Bu ne anlama geliyor tam olarak?
Bu yasa, evrendeki kuvvetlerin asla tek başına olmadığını söyler bize. Kuvvetler her zaman çiftler halinde ortaya çıkar. Sen bir duvara yaslandığında bir kuvvet uygularsın ya duvara.
Evet, etki kuvveti.
İşte duvar da sana eşit büyüklükte ve zıt yönde bir kuvvet uygular. Bu da tepki kuvveti. Buradaki en kritik nokta, notlarının da altını çizdiği gibi, bu etki ve tepki kuvvetlerinin farklı cisimler üzerine etki etmesidir. Senin kuvvetin duvara, duvarın kuvveti sana etki eder.
Farklı cisimle etki etmesi neden bu kadar önemli peki?
Çünkü eğer aynı cisme etki etselerdi, eşit ve zıt oldukları için birbirlerini anında yok ederlerdi ve hiçbir zaman ivmelenme olmazdı, değil mi?
Aa, evet mantıklı. Net kuvvet sıfır olurdu.
Aynen. Ama farklı cisimlere etki ettikleri için her cismin kendi üzerindeki net kuvvete göre ivmelenmesi mümkün oluyor. Bir roketin çalışmasını düşün tekrar. Roket gazı aşağı iter, bu etki. Gaz da roketi yukarı iter, bu tepki.
Anladım.
Roketin kütlesi büyük olsa da itilen gazın momentumu sayesinde roket havalanabiliyor. Ya da yürümemiz. Yürürken yeri geri itiyoruz, etki. Yer de bizi ileri itiyor, tepki. Ve bu sayede yürüyoruz.
Yani ben kum torbasına vurduğumda elim acıyorsa bunun sebebi torbanın da benim elime eşit bir kuvvet uygulaması.
Tam olarak o. Acının kaynağı tepki kuvveti.
Peki etki ve tepki kuvvetleri eşitse neden sonuçları farklı oluyor? Mesela bir top ateşlendiğinde gülle çok uzağa giderken top neden sadece biraz geri teper? İkisine de aynı kuvvet etki etmiyor mu?
Harika bir soru. Evet, kuvvetler eşit büyüklükte, etki ve tepki. Ama Newton'un ikinci yasasını tekrar hatırlayalım. F eşittir m.
F eşittir M, evet.
Aynı kuvvet F, farklı kütlelere M, farklı ivmeler A kazandırır. Top güllesinin kütlesi çok küçük olduğu için aynı kuvvet ona çok büyük bir ivme kazandırır ve hızla ileri fırlar.
Hmm.
Topun kütlesi ise çok daha büyük olduğu için aynı büyüklükteki tepki kuvveti ona çok daha küçük bir geri tepme ivmesi verir. Yani F'ler eşit ama M'ler farklı olduğu için A'lar da farklı oluyor.
Vay canına, yasalar böyle birbiriyle konuşuyor, birbirini tamamlıyor demek ki. Çok etkileyici. Peki, notlarda bir de kuvvetleri bileşenlerine ayırma konusu var. Bu ne zaman işimize yarıyor?
Bu yöntem, kuvvetler tam olarak yatay veya düşey olmadığında, yani açılı olduğunda hayat kurtarıyor resmen. Özellikle eğik düzlemler gibi durumlarda çok kullanışlı oluyor.
Eğik düzlem, evet.
Bir kuvvet vektörünü sanki iki farklı kuvvetin birleşimiymiş gibi genellikle birbirine dik iki bileşene ayırıyoruz. Mesela eğik düzleme paralel ve dik bileşenler gibi.
Ne gibi bir avantaj sağlıyor bu bize?
Şöyle düşünelim, eğik düzlemdeki bir kutu. Ağırlığı M G doğrudan aşağı doğrudur. Ama kutuyu aşağı doğru kaydıran şey ağırlığın tamamı değil, değil mi?
Değil, evet.
Ağırlığı düzleme paralel ve düzleme dik bileşenlerine ayırdığımızda sadece paralel bileşenin kutuyu aşağı çekmeye çalıştığını net bir şekilde görürüz. Dik bileşen ise kutuyu yüzeye bastırır.
Ha, o da normal kuvveti ve dolayısıyla sürtünmeyi etkiliyor.
Aynen öyle. Normal kuvveti ve dolayısıyla sürtünme kuvvetinin ne kadar olacağını belirliyor. Yani problemi daha basit, yönetilebilir parçalara ayırmış oluyoruz. Bu, özellikle birden fazla kuvvetin işin içinde olduğu durumlarda analiz yapmayı çok kolaylaştırıyor.
Gerçekten de bu temel yasaları ve analiz yöntemlerini anlamak, fizikteki daha karmaşık konular için sağlam bir temel oluşturuyor gibi görünüyor. Notlarının bu kadar açık ve örneklerle dolu olması büyük şans.
Kesinlikle.
Bu materyallerin arkasında Hacı Veli Torun gibi bir öğretmenin emeği varsa bu netlik tesadüf olmasa gerek diye tekrar düşündüm şimdi.
Olabilir. İyi hazırlanmış materyaller her zaman fark yaratıyor. Bu yasalar basit görünseler de klasik mekaniğin temelini oluşturuyor ve evreni anlama biçimimizi şekillendiriyorlar.
Evet, bugün Newton'un dünyasına epey bir daldık. Kuvvetin hareketini nasıl başlattığını veya değiştirdiğini, F eşittir ma, sürtünmenin hem engelleyici hem de aslında gerekli rolünü, kütle ile ağırlık arasındaki o kritik farkı
Hava direncinin düşüşünü nasıl etkilediğini ve limit hızın ne olduğunu.
ve son olarak her etkileşimin çift yönlü olduğunu, yani etki tepki prensibini gördük. Peki tüm bunlar ne anlama geliyor senin için? Bu yasaları bilmek, günlük hayattaki olaylara bir topa vurmaktan araba kullanmaya, bir uçağın uçuşundan gezegenlerin hareketine kadar bambaşka bir gözle fiziksel bir bakış açısıyla yaklaşmamızı sağlıyor.
Kesinlikle öyle. Bitirirken sana üzerinde düşünebileceğin bir soru bırakalım mı?
Harika olur.
Hava direncini ve limit hızı konuştuk. Peki ay yüzeyinde düşünelim şimdi. Yani havasız bir ortamda. Bir astronot aynı anda bir çekiç ve bir tüyü aynı yükseklikten bıraksa ne olurdu? Hangisi yere önce düşerdi ve neden?
Hmm, ilginç soru. Şimdi bir de dünyaya dönelim. Bir paraşütçü atlıyor. Paraşütünü açmadan önceki limit hızıyla açtıktan sonraki limit hızı neden bu kadar farklı? Bu durumu ağırlık, hava direnci, net kuvvet ve ivme kavramlarını kullanarak nasıl açıklarsın? Ve bu sence paraşütün tasarımını, mesela boyutunu veya şeklini nasıl etkilemiş olabilir?
İşte üzerinde kafa yorulacak güzel sorular. Fiziğin temellerine yaptığımız bu yolculukta bize katıldığın için teşekkürler.
Teşekkürler.
Bir sonraki incelemede görüşmek üzere.